Give me the thing I make me light it up.
Herkese merhaba, ben Tavzı Sayım için Paylaşımı atıp kanallara oyunda yapalım. Sporla alakam var mı gerçek hayatta? Yani ondan bahsedeceğim. Güzel bir konu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu arada video artı like bekliyorum. Mesleğim niye böyle olacak diye sorarsanız. Ve bu skin'e girmek istiyorum açıkçası yani. Skin falan değiştirmedim. Öylesine giriyoruz, takılıyoruz yani. Neyse. Abi şimdi tam güzel kaptık da adamın kılıcı o reis. Neyse. Bu videoda artı like bekliyorum ve konumda dediğim gibi sporla alakam var mı gerçekte yani. Gerçek hayat anlamında. Bu arada <clears throat> sabah yeni uyandım. Uyanır uyanmaz video çekiyorum. Yani biraz halsiz mi diyeyim artık. Öyle bir şeymiş işte yani. Sesim değişik gelmiyor olabilir, geliyor olabilir. Ara sıra sesim böyle değişiyor işte, neyse. Abi ne yaptım ben, gözünü seveyim ya. Ekran kaydı aldım Allah Allah, neyse. Hadi bakalım. İnşallah şu oyun çıkar da hemen de YouTube'a yüklerim yani. Artık 2 günde veya bir günde bir video falan yüklemek istiyorum yani. Aktifliğimizin düzelmesinden ya işte anladınız siz ya, aktifliğimiz düzelsin diye yani. Bence düzelir diye düşünüyorum. Her gün video gelirse ve belli bir saat olursa falan ne zaman olacaklarını bilecekler ve direkt yani seviyorlarsa izleyecekler yani. Hadi bakalım, şunu yedekte tutalım. Çünkü bu harita olta çabuk gidiyor diye biliyorum. Ne olur ne olmaz tutalım bence. Haritada demişim, serverda. Neyse. Şunu atalım. Aynen. Bunu da koyalım şöyle. Kılıç bulmamız lazım. Kılıç bulamazsak birazcık kötüye gidebilir durumumuz. Bu arada önceki video 13-14 like'da takılı kaldı. Ona bir 20'ye çıkartırsak güzel olur yani. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var yani. Bir 20 like gelir inşallah o videoya. Şimdi şu chest'i açalım. Bu arada kendi pack'imdeyim. Aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz. Abi adam mı gördüm ben? Dur. Abi <laughs> kolumu çarptım uyuz oldum, neyse. Adam gördüm sanki orada, kaçmaya falan çalıştım da ondan sonra videoyu durdurdum yanlışlıkla. Neyse. Şimdi şuradan ilerleyelim abi. Hop, tamamdır.
Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi F3'ımızı yapalım. Orada ikili team gözüküyor. Kaçın anca. Terbiyesiz. Neyse ben şuradan çıkayım abi. O katıyor adam. Evet adamım lan ben. Yok lan. Star Gaming'miş o. Dur şu adamları alacağım abi. Sen düş. Ölün. Tamam aldık. İtemleri düşmedi değil mi la? Düşmedi tamam. Oh yapılı varmış. Güzel. İkili team'i de dağıttık zaten, kılıcı mılıcı yoktu. Kılıçlar olsa zaten ölmüştüm direkt. 3 yapılım var. Bir tanesini yesem mi diye düşünüyorum ama yemeye değmez bence. 4 kişi kaldı ve bu video çıkmayacak değil mi? Çıksın inşallah. Şu bacadan giriliyor mu acaba? <gasps> Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi adam gelir, bir tane yiyeyim. Zaten bol yapımımız var. Şuradan gidelim abi. Ha, bu konumdan bahsedeyim ben. Hazır böyle sonlardayız falan. Bugün de konum işte sporla alakam var mı? Evet, sporla alakam var. Hatta bir kulübe gidiyorum. İsmini vermeyeyim şimdi. İlerideki zamanlarda veririm falan. Bir kulüpte oynuyorum. Yani amatör mü diyeyim artık. Amatör oynuyorum yani. Hani U11, U13 falan olur ya, ben de öyle oynuyorum işte. Yani futbolla alakam var. Böyle de konu bitti yani. Kısa bir konuydu açıkçası. Hayır ve hayır ölmeyeceğim. Ve aldım adamı ve deathmatch başlıyor. Bu arada neden hiç olta kullanmıyorum falan. Böyle yani adam dalınca unutuveriyorum böyle. Sanki PvP unutuyorum. Sadece mouse'a dalıyorum yani. <laughs> Yani o da öyle bir şey. Garip bir herhangi bir şey işte yani. <laughs> Neyse. Şimdi şunu şuraya alalım. Bu arada 3 ve 2 FNS'iniz varsa herhangi birini 5'e alın gençler. 5'e uzanabiliyorsanız falan. Çünkü FNS'iniz bitebilir. Bir tane daha FNS'e ihtiyacınız var. Belki adam dibinizdedir falan. Oradan da envanterden alamazsınız yani. Onun için bence 5. slota falan koyun ikinci FNS'i. 3'ü de yedeklerde falan durur. Veya onu da şuraya falan koyarsınız. Yani benim düşüncem öyle açıkçası.
Şimdi şunu yiyelim. Başlamadan önce bir tane gapple yiyeceğim. İnşallah team yoktur. Tamam. Gapple yedik. Abi no team. No team hayret. Tamamdır. Abi kendim de yandım. Uyuz oldum ya. Birisini alayım bari. Alamadım. <laughs> Gene öldüm arkadaşlar. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like ve yorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.